Yaklaşık son 4 veya 5 yıldır diyelim, pandemiden sonra Amazon diye bir furya başladı dostlar. E-ticaret sistemleri içerisinde, sitelerinin içerisinde. Bu furyanın başlamasının aslında sebebi kültür ve o kültürle insanlara bir şeyleri satabilme becerisi, pazarlama becerisi yatıyor. Çünkü Amerika menşeli bir site olmasına rağmen kendi havalimanı ve kendi posta teşkilatının sahibi olan bir şirket, firma, site, artık ne diyebiliyorsunuz dostlarım. Adamlar o kadar 10-15 ülkeye ürün satabilme becerisinde başladılar ki biz artık onların satmış olduğu ürünleri alıp kullanmaya ve onları tekrardan satmaya falan başladık. Yani satış üzerinden satış yapmaya falan başladık. Amazon, dropshipping, bunların hepsini bu video içerisinde sizlerle paylaşacağım dostlarım. Bu konuyu hiç bilmeyen bir insanın aklında bir nebze olsun Amazon ve dropshipping canlanmaya başlayacak anlatımımdan sonra. Direkt Amazon nedir'e geçelim dostlar. Amazon.com 1999 yılında kitap satmaya başlayan bir elektronik ticaret öncüsüdür dostlar. Bugün Amazon'da DVD, müzik CD'si, bilgisayar yazılımı, bilgisayar oyunu, elektronik eşya, aksesuar, mobilya gibi farklı türden mallar satılmaktadır. Şirket ayrıca kendi tüketici elektroniği ürünlerini üretmektedir. Amazon aynı zamanda dünyanın en büyük bulut altyapısı hizmetlerinin sağlayıcısıdır. Şirket ayrıca Amazon Basics markasıyla USB kablosu gibi basit ürünler de satmaktadır. Amazon'un Amerika Birleşik Devletleri dışında İngiltere, İrlanda, Fransa, Kanada, Almanya, İtalya, İspanya, Hollanda, Avusturya, Brezilya, Japonya, Çin, Hindistan ve Meksika gibi ülkelerde dostlar, o ülkelerin kültürlerine göre alışveriş siteleri mevcuttur. Almanya sitesinde Türkçe dil desteği sunulmaktadır. Yani biz Türkiye'den Almanya sitesi üzerinden alışveriş yapıyoruz aslında. Amazon'un Türkiye sitesinin bulunmamakla birlikte çeşitli Amazon siteleri uluslararası gönderim kapsamında Türkiye'ye gönderim yapmaktadır. Yani sadece diyor ki burada Almanya değil, diğer ülkelerin Amazon sitelerinin üzerinden de Türkçe dil desteğiyle biz gönderilerimizi alabiliyoruz. Yani tüketici olarak oradan ürünlerimizi satın alabiliyoruz. Amazon'un aslında bu son 3-4 yıldır patlamasının sebeplerini iki taneye sıralayabiliriz dostlar. Birincisi pandemi, ikincisi de Kindle denilen bir elektronik kitap aygıtı. Yani bir tablet gibi. Şimdi fotoğrafını da size gösteriyorum. Bir tablet gibi ama elektronik kitap. Bunun içerisinde bir kütüphane düşünün dostlar. Bu kütüphanede bir sürü kitap var ve siz oraya tıklıyorsunuz. Sayfa önünüze geliyor. O sayfanın içerisinde okuyabiliyorsunuz. Elektronik dergi sistemi gibi böyle sağa kaydırıp sola kaydırıp sayfaları değiştirebiliyorsunuz. Çok değişik bir ürün ama Amazon'un 3 kat daha fazla, bakın 3 kat daha fazla para kazanmasını sağlayan bir kendilerinin üretmiş olduğu ürün oldu diyelim. Bir de benim en çok dikkatimi çeken şu oldu. Amazon.com diyoruz ve bunun bir logosu var değil mi dostlar? Logo aslında ne kadar önemli olduğunu bu şirkette anlayabiliyoruz. Logonun içerisinde sarı bir ok var ve sadece bir gülen surata benzemiyor. Aynı zamanda Amazon.com adresindeki A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğinizi söyleyen gizli bir sembol de yatıyor bunun içerisinde. Bakın bir logo olarak görüyoruz ama insanların Algısal olarak A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğini bize imgeleyen ve algılamamızı sağlayan bir alt mesaj var aslında logonun altında. Çok çok önemli bir şey. Şimdi Amazon'un aslında bu kadar gelişmesinin sebebi de şundan kaynaklanıyor. 10-15 tane ülkeye bunlar site açmışlar. Ama site açtılar, her ülkenin sitesi aynı değil. Her ülkenin sattığı ürünler aynı değil. Kültür farkı var dostlar. Almanya'da siz bardak satabiliyorsanız İngiltere'de siz tablo satabiliyorsunuz mesela. Adamlar bu kültürü yakalamışlar ve grafiksel olarak dropshipping yapacak olan kişilere de grafiksel olarak ürünlerin ne kadar çok satıldığını ve ne kadar az satıldığını göstermişler ve insanların onlar üzerinden hesap açarak ya da bir kullanıcı açarak diyelim, kol bağlantısı olarak açmış oldukları e-ticaret sitesi üzerinden de o ülkelerin satış profillerini görüp veya diğer ülkelerin satış profilleriyle karşılaştırıp İngiltere'de satılan ürünlerin Almanya'da satılabilir olup olmadığını da oradaki grafiklerle algılayabiliyorlar, anlayabiliyorlar. Oradaki popülasyonun neyi sevdiğini, neyi sevmediğini, ben ne satabilirim mantığını buradan çıkartabiliyorlar dostlar. Şimdi Amazon'un aslında mantığı dediğimiz gibi bir Trendyol, işte Çiçek Sepeti, hepsiburada.com, gittigidiyor.com tarzında siteler ama bunlar o kadar çok devasa paralar kazanmaya başladılar ve insanlara kazandıkları paranın dışında sattıkları ürünlerin kaliteli ve ucuz olmasını da sağlamak için hava yolu ve gidip bir posta teşkilatı kurdular kendileri mesela. Ne oldu? Dışarıdaki bir posta teşkilatına atıyorum 10 dolar veriyorsa kendi 5 dolar veriyor ve bunu kullanıcıya yansıtıyor. Kullanıcı da ne yapıyor? Gidip başka sitelerden alacağını Amazon'dan alıyor. Burada aslında kısasa kısas bir ilişki var. Üreticiden tüketiciye gelebilecek olan tüm yoldaki nakliye işlerinin hepsini kendisi hallettiği için bundan da bir kar sağlıyor mesela. Yani her türlü o siteye girdiğiniz zaman aldığınız bir üründen site sahipleri bir kar kazancı sağlıyor ve bu kar hiçbir zaman dışarıdaki bir başka firmalara da aktarılmıyor. Şimdi dropshipping'i merak eden çok arkadaş var. Dropshipping hakkında böyle kısa bilgiler vereceğim. Dropshipping yapacak arkadaşlar zaten yapmadan önce cahil cesareti diye bir şey var dostlar. O cahil cesaretinin altında saklanmasınlar. Birazcık araştırma yapıp iyi bilgili bir şekilde cesaretlensinler ve bu işe girsinler diyorum ben. Şimdi e-ticaret dünyasında aktifseniz ve hazır bir e-ticaret sitesi kurmak niyetiniz varsa dropshipping terimini duymuş olabilirsiniz. Stoksuz e-ticaret veya stoksuz satış olarak da bilinen dropshipping son birkaç yıldır tavan yaptı. Dropshipping stoksuz satış demek, internette satış yapmanızı sağlayan bir e-ticaret modelidir. Bu modelde müşteri ürünü satıcıdan sipariş eder ve tedarikçi veya üretici ürünü doğrudan satış alan müşteriye gönderir. Elde edilen gelir satıcı ve tedarikçi arasında paylaşılır. Satıcılar bir bakıma tedarikçi, üretici ve müşteri arasında bir köprü görevi üstlenir. Ürünlerde direkt olarak ilgilenme, stoklama, depolama veya nakliye gibi süreçlerle uğraşmalarına gerek kalmaz. Peki nasıl yapılır? Kolay mı, zor mu? Buna bir bakalım. Bu işe girmek nispeten kolay ve düşük bir riskli bir süreçtir. Asıl yapmanız gereken ürünleriniz etrafında ilgi satış oluşturmaktır.
Dropshipping sağlayan tedarikçiler hakkında araştırma yaparak birlikte çalışmak istediğiniz üreticileri, tedarikçileri seçerek işe başlarsınız. Sonrasında süreci şu şekilde devam edersiniz. Şimdi burada size biraz madde madde yapmanız gerekenler hakkında bilgi vereceğim dostlar. 6 madde var. Online mağazanızda satmak istediğiniz ürünün listesini belirleyin. Ürünlerin sitesinde gönderilmesi için tedarikçi ile XML dediğimiz, yani XML dediğimiz entegrasyonu sağlarsınız diyor. Satış yapabilmek için ürün fiyatları, açıklamaları ve diğer görselleri dilediğiniz gibi şekillendirin, kişileştirin bunları. Herkeste aynı ürün fotoğrafları olmasın. Fotoğrafların arkasına back color koyun mesela. Daha güzel bir görsel yapın satılması için. Satışları arttırmak ve işinizi geliştirmek için kendi pazarlama stratejilerinizi belirleyin ve uygulayın. Satışı yapıldığında ödemeyi alırsınız ve satış otomatik olarak tedarikçinize yönlendirilir. Tedarikçiniz ürünü paketleyerek doğrudan müşterinize gönderecek. Stoksuz satış depolama gerektirmediği için internetten satış yapmak isteyen firmalar için nispeten daha kolay ve hızlı bir süreçtir. Şimdi bu dropshipping'in avantajları ve dezavantajları var dostlar. Bunlara bakacağız. Şimdi avantajlarına baktığımız zaman düşük başlangıç maliyeti, yerden tasarruf, geçiş ürün yelpazesi, istediğiniz yerden çalışabilme özelliği, otomatikleştirilmiş iş akışları, verimli büyüme. Dezavantajlarına baktığımızda ise dostlar yüksek rekabet, düşük marjlar, kalite kontrol eksikliği, tedarikçi koşulları, yani şöyle envanter, paketleme ve nakliye işlemleri tedarikçilere ait olduğu için yaptığınız iş tedarikçilerin koşul ve hükümlerine tabi olur. Yani siz tedarikçilerin dediğini yapmak zorunda kalırsınız diyor. Minimum sipariş eşikleri, iade, değişim politikaları ve müşteri memnuniyetini etkileyebilecek diğer gereksinimler üzerinde kontrolünüz sınırlı olur diyor. Tedarikçi koşulları iki tane maddeydi. Kısıtlı kişileştirme var mesela dostlar ve müşteri hizmeti, nakliye hususları. Bunların hepsi size dezavantaj olarak geliyor. Mesela müşteri hizmetinin içerisinde ne var? Müşteri aldığı ürünle ilgili bir sorun yaşarsa şikayetleri dinlemek ve sorunu çözmek size düşer. İade ve değişim işlemlerini sizin yönetmeniz gerekir. Size e-ticaret sitenizin üzerinden ben bunu iade etmek istiyorum dediği zaman tedarikçiyle bağlantıyı, müşterinin bağlantısını sizin kurmanız gerekiyor. Dropshipping mantığını size daha iyi anlatabilmek açısından dostlar, Türkiye'de dropshipping benzeri olan bir Bionluk sitesi var. Bundan bahsedeceğim. Bionluk sitesinde dostlar bir alıcı var, bir de üretici var ve sitenin portföyü var. Siz portföy oluyorsunuz. Portföy üzerinizden, yani sizin üzerinizden alıcı olan kısım, satıcı olan kısmın profiline girip oradaki ürünü alıyor ve siz kendi sitenizin üzerinde bu alım satım işleminin gerçekleştiği için komisyon alıyorsunuz. Farzı misal bir örnek vereyim. Şimdi siz davetiye yaptırmak istiyorsunuz. Siz B kişisisiniz. Sitenin arama kısmında davetiye yazıyorsunuz. Davetiye bastığınız zaman sizin önünüze bir sürü profil çıkıyor. Bu profillerin içerisinde 50 lira, 100 lira, 150 lira, 200 lira böyle böyle şeyler var. Peki 50 ila 250 lira arasındaki profillerden Neye göre bir alım gerçekleştiriyorsunuz? O seçmiş olduğunuz profil aslında sizi görsel olarak ve altındaki açıklama kısmındaki yazılan bilgilendirme notlarında sizi etkiliyor. Pazarlama tekniklerinin içerisinde görseller ve açıklama kısımlarındaki yazılan metinler çok önemli. Siz bunları görüp ha bu adam bu işi yapar deyip ondan bu ürünü alıyorsunuz ve Bionluk'taki en güzel özellik mesela o profile girdiğiniz zaman daha öncesinde sizden o kişiden ürün satın almış olan kişilerin yorumları var. Ve bu yorumlara bakarak da o kişiyi değerlendirip ondan ürün alabiliyorsunuz. Bionluk bu dropshipping'e belki çok fazla uymayabilir ama mantık olarak aslında aynı statünün içerisindeler dostlar. Bu videomuzun içerisinde size bir dropshipping ve Amazon'un çok minimalize bir şekilde tanıtmaya çalıştım. Böyle küçük küçük bilgilendirme videolarının gelmesini istiyorsanız dostlarım ve gelişmemizi, ailemizin büyümesine de katkı sağlamak istiyorsanız abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz dostlar. Bu zamanlarda pek izlenme sayımız artmıyor. Bir dahaki video gelene kadar dostlarım kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.